Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğim kadar yapmayı göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. İlk olarak ya bilgisayardan ya da telefondan CapCut indirin. CapCut'u açıp yeni proje oluştura tıklayın. Eğer bilgisayardaysanız böyle bir ekran gelecek. Buna basmanız gerek. Ama basmadan önce benim Discord sunucuma gelmeniz gerek. Discord sunucumu açıklamaya linkini bıraktım. Buradan kitlere gelin. Buradan istediğiniz birini indirin. Şimdi de buradan şarkı önerilerine gidin. İstediğin şarkı olur ama ben bu şarkıyı kullanacağım. Şimdi buraya geri gelin. Eklediğiniz şeyleri buraya sürükleyin. Buradan efektlere girin. 4 efektini videonuzun üzerine ekleyin. Ses parçasına önemli olduğunu düşündüğünüz yerden bölün. Sese tıklanırken ses için gösterdiğim efekti seçiyoruz. Ses ve video nasıl hoşunuza giderse orada bırakın. Video yaparken birçok bol deneyin. Geçişlere tıklayın. İstediğiniz geçişi seçebilirsiniz. Ben buharlı olanı kullanacağım. Geçişin süresine falan ayarlayın. Buradan çalkala efektlerinden birini seçin. Bu efektin süresini de istediğiniz gibi ayarlayın. Efektleri kendinizde biraz kurcalayın. Video bitti.
Ki sanar dengimdir. Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir.
Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen modelim bak kocaman duvarlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.